Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Merinolandschaf Murat kardeşimin çiftliğindeyiz. Koyun yıkama makinemizi, aşı kanalımızı gösteriyoruz. Görüyorsunuz koyun yıkama makinemizi, çıkan taziyi, hayvanların çıkışını. Telefonum ıslandı bu arada. Sudan çıkacağım çünkü. Ey maşallah. Bit ilacı, kene ilacı, normal yıkama için her türlü kullanabilirsiniz bu makineyi. Evet, şu an her taraf su. Ay maşallah. Evet, koyunlar yine alışkın olmadığı için kaldılar orada. Ver çağrı, ver. Gönder Murat abi, gönder. Hay maşallah. Koyunları görüyorsunuz arkadaşlar. Ön taraftaki su koyunların tüyünü çizip çizip atıyor. Ben çok canlı rahat bir şekilde görebiliyorum bunu. Direkt nereye nüfus edebiliyor. Çünkü bir hayli tazyik var orada. Akan suyu görüyorsunuz. Bayağı da bir aşağı yukarı 500 kiloluk, evet, o tank yarım saat boyunca çalıştırabiliyorsunuz. Tankı büyütmek sizin elinizde. 1 tonluk 2 tonluk problem yok onda. İstediğiniz tankı koyabilirsiniz. İçine dediğim gibi her türlü ilacı katabilirsiniz ya da sadece yıkamak için kullanıyorsanız sade suyla da çalıştırabilirsiniz sistemi. Koyunlar yine sıkıntı yaptı.
Evet. En son çıkışta bol kazık var. Bu da koyunların tüy yapısının kalınlaşmasından dolayı ilacın iyice deriye nüfus etmesi. Mantık bu markanın. Arkadaşlar biz çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Siz Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.